Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 18 Temmuz 2021 Pazar günü Migros'taki çiçekleri gezmeye geldim. Evet, menekşeleri görüyorsunuz. 7 TL civarında satışa sunuyor. Migros'taki çiçeklerde %25 indirim var. Küsuratlarını ben söylemeyeceğim arkadaşlar. Evet, şu anda para ağacını görüyorsunuz. 18 TL civarına para ağacının fiyatı düştü. Bonsai görüyorsunuz. Bonsailer ise büyük boylar 97 TL'den satışa sunuluyor. Evet arkadaşlar, küpe çiçeğini görüyorsunuz. 12 TL civarında satışa sunuluyor. %25 indirim var çiçeklerde. Sizin bulunduğunuz yerdeki Migros'ta daha farklı çiçekler olabilir. Gülleri görüyorsunuz. Güller 14 TL'den satışa sunuluyor. Mine çiçeklerini görüyorum. Fiyatı kapanmış. Şöyle açalım. 9 TL 68 kuruştan satışa sunuluyor. Evet, bunun ismini bilemedim arkadaşlar. 17 TL'den satışa sunuyor. Evet, kılıç çiçekleri 29 TL'den satışa sunuluyor. Kaktüsleri görüyorsunuz. Kaktüsler şeffaf bir kılıf içinde 7 TL'den satışa sunuluyor. Buketleri görüyorsunuz. Buketler 9 TL'den satışa sunuluyor. Evet, aloe veraları görüyorsunuz. 9 TL 90 kuruştan da aloe veralar satışa sunuluyor. Evet, orkidelerin olduğu yere geçtim ve büyük boy orkide ve küçük boy orkide var. Büyük boy orkideler 44 TL'den satışa sunuluyor. Küçük boy orkideler ise 24 TL'den satışa sunuluyor. Bunlarda da %25 indirim var. Küçük boy orkideler minyatür orkide değil, sadece biraz kısa çiçek boyları. Bu şekilde bunlar da çok güzel, harika görünüyorlar. Evet, sukulentleri görüyorsunuz. Küçük sukulentler 7 TL civarında satışa sunuluyor. Biraz orta boy sukulentler ise 11 TL'den satışa sunuluyor. Çok da küçük değil bu orta boylar. Evet, kalançoları görüyorsunuz. Kalançolar çok güzel. Genellikle katmerli kalançolar gelmiş. 12 TL civarında da kalançolar satışa sunuluyor. Büyük boy kalançolar bunlar. Evet, yine sukulentleri görüyorsunuz. Küçük boy sukulentler. Evet, benim bu ziyaretimde en dikkatimi çeken çiçekler arasında bu gördüğünüz kaktüs arkadaşlar. 18 TL civarında satışa sunuluyor. Normal satış fiyatı 24 TL. Evet, bambuları görüyorsunuz. Bambular 9 TL civarında satışa sunuyor. Bambular çok güzel. Ben bu sene Migros'ta çok fazla bambu gördüm ve her seferinde çok harika görünümlüydüler. Ve filizlenmiş, yavru vermiş şekilde gördüm. Birçok gittiğim ziyaretlerde bambu hediye götürdüm. Evet, bunu anlamadım ben ne olduğunu. Latin çiçeği diyor. Farklı çiçekleri, belki tohumları var içinde, onu anlayamadım.
Şöyle göstereyim. Bilenleriniz olabilir. Evet arkadaşlar, MİGROS'TA ÇİÇEKLERDE %25 indirim var. Sizin bulunduğunuz yerde daha farklı çiçekler de olabilir. Bayram öncesi çiçek almak isteyenler ve çiçek hediye etmek isteyenler Migros'taki çiçek bölümüne, reyonlarına daha dikkatli bakabilirler. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.